Sevgili takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça basit bir e, salata tarifi vereceğim. Börülce, kuru börülce salatası. Evet, aslında bu salatanın çok tariflik bir e, durumu yok. E, adı üstünde salata. Bütün e, malzemelerini doğrayıp birbiriyle karıştırdığınız zaman e, salata haline geliyor. E, burada önemli olan e, kuru börülceyi önceden haşlayıp hazırlamak. Daha sonra e, tüm malzemelerini nedir? Soğan, e, domates, maydanoz, e, kornişon turşu koyuyoruz içerisine. E, biraz ekşimtırak bir tat olsun diye. Domates turşumuz var yine evde kendi yaptığımız. E, bunları koyuyoruz. Hepsini doğradıktan sonra karıştırıyoruz ve limonunu, e, tuzunu, yağını ekleyip e, afiyetle yiyoruz. Videoyu seyrederek zaten nasıl e, yapıldığını anlayabilirsiniz. Evet, tüm malzemelerimizi doğradıktan sonra haşlanmış börülcemizi de malzemelerimizi ekleyip karıştırıyoruz.
Evet, yağını, tuzun, yağını, limonunu e, ekleyip e, isteğe göre sirke, e, nar ekşisini ne koymak isterseniz içerisine sosunu ekledikten sonra salatamız hazır hale gelecektir. E, içerisine koymuş olduğumuz turşu tuzlu olduğu için e, tuz koyarken e, dikkat etmenizde fayda var. Fazla tuzlu olmasın e, salatanız. Evet, hepinize afiyet olsun.